Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Herkese iyi yıllar. Sıcak Hava Dalgası'nın bu yeni bölümünden sizlere merhaba diyoruz ama aynı zamanda yeni yıla da iki bin yirmi beşe yirmi beşe de merhaba diyoruz. O yüzden adettendir yeni yıl için dileklerde bulunalım. Ben sera gazı emisyonlarının azaldığı, Türkiye'nin enerjiyi dünyanın da aynı zamanda daha verimli kullandığı, daha az tükettiği, e, ve insanların daha mutlu olduğu bir dünya dileyerek programa başlayayım. Biz çok enerji ve çevre konuşuyoruz tabii. Doğayı, biyoçeşitliliği koruyabildiğimiz bir yıl olur umarım. O, o yönde adımlar attığımız bir yıl olur. Bu yıla nasıl başladık derseniz öyle de gözükmeyen bir başlangıçla herhalde giriyoruz yeni yıla. Çünkü hepimiz malum Türkiye'de ekonomiyle, ekonomik krizle baş ediyoruz. Onunla baş etmeye çalışıyoruz. Şimdi bir de elektrik faturaları meselesi geldi bu krize. O yüzden de enerji meselesi sadece iklim yönünden, sadece doğa yönünden değil, faturalardan hayat, hayatımızı etkilediğinden, ekonomik olarak bizi etkilediğinden başka bir önemi de var. Biz bugün bu programda onu konuşacağız. Yeni elektrik zammını konuşacağız. Bugünkü konuğumuz TMMOB Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Ulutaş. Mahir Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Özgür Bey, çok sağ olun.
Ben böyle yeni yıldan... Pardon, buyurun.
Ben de tüm dinleyicilerinizin yeni yılını kutluyorum. Ee, yeni yılla ilgili dileklerinize katılıyorum. Umarım hem çevre açısından hem de toplumsal ve sosyal olarak daha rahat, hem ekonomik olarak hem de sosyal olarak daha rahat bir yıl bütün dinleyicilerimizi ve bütün halkımızı iki bin yirmi beşte bekler.
Evet, yeni yıl dileklerimizde herhalde mutluluğu da çokça ekliyoruz biz bu son yıllarda. Ne yazık ki çok mutlu bir toplum olamadık. Bunun bir sürü nedeni var, siyasi nedenleri var. Hayat tarzımızla, yaşamımızla ilgili nedenleri var ama ekonomik herhalde nedenler de bunlardan bir tanesi. Elektrik zammı da sanıyorum bizi hani iki bin yirmi beşte mutsuzluğa itecek nedenlerden biri olabilir. Yeni bir zamla başladık. Yani biz bu aydan itibaren artık elektrik faturalarımızda daha yüksek meblağlar görebiliriz. Ama belli koşullara bağlı, belli tüketim oranlarını aşarsak galiba daha büyük faturalar göreceğiz. Bu yeni zammı E P D K'nin, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun hayatımıza getirdiği, yani Enerji Bakanlığı'nın, hükümetin hayatımıza getirdiği bu yeni zammı bir özetler misiniz öncelikle dinleyicilerimize?
Tabii ki aslında biz bunu bir gizli zam olarak adlandırıyoruz. Yani açıklanmış bir zam değil. Ee, dediğiniz gibi sizin tüketiminize bağlı olarak bir ödediğiniz elektrik faturalarında bir artış söz konusu olacak. Şimdi biliyorsunuz zaten iki yıldır, e, bir kademeli bir elektrik faturası ve, e, fiyatlandırma gerçekleşiyordu. iki yüz kırk kilowatt saatin altındaki tüketimlerimiz için aylık bir bedelle elektrik faturalanıyordu. iki yüz kırk kilowatt saatin üzerindeyse aylık olarak tüketimimiz için ayrı bir bedel faturalanıyordu. Ulusal tarife bu şekilde belirleniyordu.
Yani daha çok tüketen daha çok ödüyordu faturada.
Daha çok tüketen daha çok ödüyordu. Şimdi bunun dışında aslında elektrik enerjisi alanı özelleştikten sonra elektrik fiyatları aslında bir borsada belirleniyorlar. Ee, yani elektrik üreticileri bu borsa marifetiyle, borsada oluşan bir piyasa takas fiyatı denen bir fiyat üzerinden, bir borsada belirlenen fiyatla dağıtım şirketleri ve perakende şirketleri elektrik alıyorlardı. Ve belli bir tüketimin üzerinde olan sanayi kuruluşları ve e, haneler de doğal olarak bir serbest tüketici olma e, vasfına sahip oluyorlardı. Ve bunlar ya ikili anlaşmalarla, ulusal tarife dışında ikili anlaşmalarla e, elektriklerini alıyorlardı. Ya da eğer ikili anlaşmalarla bir perakende firmasıyla anlaşamamışsa son kaynak tarifesi hakkındaki tebliğ uyarınca e, oluşan borsadaki piyasa takas fiyatı bu kişilerin enerji faturasının belirlendiği fiyat oluyordu. E, hala da durum.
Mahir Bey, şöyle araya girdim ama biz aslında şöyle bir sürü enerji santralinden, işte hidroelektrikten güneşine, kömür santralinden gaz santraline elektrik üretiyoruz. Bir piyasada o günün koşullarına, elektrik talebine, üretim, e, üretimin çokluğu veya azlığına bağlı olarak bir fiyat belirleniyor. O fiyattan da dağıtım yoluyla aslında evlerimize geliyor. Yani o fiyatı aslında e, her gün değişiyor o zaman biz günlük olarak.
Tabii. Her gün değişiyor.
Yani tüketiciye bu yansıtılıyor. Mesela çok ilginç bir şey söylüyorsunuz. Ben halbuki hani biraz sabit fiyattan elektrik alıyor gibi düşünüyordum hep kendimi. Çünkü elektrik faturalarım sabitti.
E, şöyleydi tabii. E, şimdi belli bir tüketimin üzerinde, yani eskiden işte bir milyon kilowatt saat e, sanayi kuruluşları için yıllık olarak, haneler için de yüz milyon kilowatt saatlik bir tüketiminiz yoksa siz borsadaki anlık belirlenen e, fiyatla değil de kamunun belirlemiş olduğu ulusal tarife üzerinden fiyat alıyordunuz. Yani bir fatura alıyordunuz daha doğrusu.
Zaten o rakamlara da ulaşmamız herhalde normal bir aile halkı.
Mümkün. Pratik olarak bir hanenin yüz milyon kilowatt saat yıllık tüketim yapması eşyanın tabii
Koyun madenciliği falan yapmıyorlar herhalde, mümkün değil.
Evet. Ee, şimdi böyle bir limit vardı. Ee, bu limit de pratik olarak işlemediği için e, şeyler, e, haneler e, fiilen ulusal tarife üzerinden faturalanıyorlardı. Şimdi yapılan ve bizim gizli zam olarak tarif ettiğimiz uygulama değişikliğiyle E P D K'nın bir tebliğiyle bu serbest tüketici limiti ve aslında son kaynak tarifesi hakkındaki tebliğde belirlenen alt limitler çok radikal bir şekilde değişti. Yani bir milyon kilowatt saatten yıllık olarak beş bin kilowatt saate kadar düştü. Dolayısıyla ay, yıllık olarak beş bin kilowatt saat bir tüketimi olan hane artık ulusal tarifeden, yani devletin belirlemiş olduğu, işte yılda bir defa ya da iki defa belirlemiş olduğu ulusal tarifeden değil de borsada belirlenecek olan, anlık olarak belirlenecek olan, bu arz talep dengesinin buluştuğu noktada belirlenecek olan piyasa takas fiyatından ve onun üzerine bir kâr payı eklenerek anlık olarak belirlenecek bir faturayla karşılaşacak.
Faturayla karşı karşıya kalacak. Peki Mahir Bey, bu şu demek değil mi? O zaman her ay ben aynı elektriği de tüketsem başka bir fatura görebilirim o zaman evimde.
Tabii ki, tabii ki. Tabii. Yani bırakın
Yani bir planlama yapması mümkün değil yani.
Eee, şimdi burada iki tane sakınca var. Bunlardan bir tanesi sizin ifade ettiğiniz gibi artık vatandaşların kendi elektrik faturalarını öngörme şansları yok. Piyasa takas fiyatı saatlik olarak, anlık olarak neredeyse belirlenen bir şey, eee, bir gerçeklik, bir değer. Ve bizim şu anki, eee, çoğu hanemizin sayaçları da akıllı sayaç olduğu için bunlar sizin ne zaman tükettiğinizi, eee, takip ettikleri için de sizin günün farklı saatlerindeki tüketiminiz oluşan anlık oradaki piyasa takas fiyatı üzerinden mahsuplaşılacak. Dolayısıyla birinci sakınca burası. Yani artık vatandaşlarımız kendi faturalarını öngörme, tüketim, tüketimlerini ona göre belirleme ve kısıtlama diyelim imkanına sahip değiller. Çünkü o piyasa takas fiyatı nerede belirlenecekse orada faturalanacak. Ama
Yani şöyle bir şöyle bir planlama yapma şansım yok o zaman benim. Hani aylık bütçe yapar ya, özellikle de maaşlı geliriniz olan biriyseniz hani kalem kalem yazarsınız. Doğalgaza şu kadar, şuraya bu kadar. Hani kalan bir para varsa da şunu da şunu alayım deseniz tamam, belki çok büyük rakamlar, sıçramalar belki olmaz ama elektrik faturanız değişecek her ay. Bir kez böyle bir risk var. Hatta tabii büyük felaket senaryoları da yazmıyorum ama birkaç tane büyük termik santral arızaya düşse, elektrik fiyatları bir anda yükselse ya da işte o Avrupa'daki doğalgaz krizini yaşadık. Bu Ukrayna-Rusya savaşıyla başlayan doğalgazın, petrolün fiyatları çok artsa ki Türkiye petrol, gaz ve kömürde dışa bağımlı bir ülke. Oradan o fiyatlar bizi de etkileyebilir yani bir anda faturalar uçabilir gibi de geldi bana. O kadar korkmalı mıyım sizce?
şimdi şöyle tabii, yani tam da dediğiniz gibi biz geçmiş trende baktığımızda bu oluşan borsadaki piyasa takas fiyatları, e, birinci enerji kaynakları, yani özellikle fosil yakıtlara dayalı, e, enerji portföyü olan ülkeler açısından, e, işte bir takım jeopolitik krizlerin olduğu dönemlerde, e, ciddi olarak bu piyasa takas fiyatının oynadığını gördük biz. Yani Rusya-Ukrayna savaşının ilk başladığı dönemde bir anda fiyatın, e, tavan yaptığını anlık da olsa gördük. E, pandemi zamanında da mesela, e, bu piyasa takas fiyatı, e, radikal bir şekilde değişmişti. Dolayısıyla böyle jeopolitik değişikliklerin olduğu ya da, e, dünya gündeminin anlık olarak değiştiği ve enerji fiyatlarını etkilediği bir dönemde piyasa takas fiyatı artık sizi savunmasız kılıyor. Yani eskiden bir ulusal tarifeye bağlı enerji, e, aldığınızda en azından kamunun, e, bu anlık değişimleri sübvanse edecek ya da onu yastıklayacak, e, bir imkanı oluyordu. E, çünkü bir ulusal tarifeden alıyordunuz. Ama artık devlet, yani deyim yerindeyse sizi piyasayla baş başa bırakıyor. Kendisi, e, bir regülasyon yapma imkanı ve şansını en azından belli bir tüketimin üzerindeki tüketici grupları için tamamen terk ediyor. Sizi borsada oluşan anlık fiyatla baş başa bırakıyor.
Bu birinci tehlike ya da birinci sizin itiraz noktanız herhalde. İkincisi nedir?
İkincisi de şu, şimdi bu, ııı, son kaynak tarifesi hakkındaki tebliğde sizin bu limiti de tabi olmanızı gerektirecek olan tüketim sizin bir önceki yıllık tüketiminiz. Yani biz iki bin yirmi beş yılında aslında iki bin yirmi dört yılındaki tüketimimiz beş bin kilowatt saati geçmişse buna muhatap olacağız. Yani, e, vatandaşın şöyle bir şey yapma şansı da yok. Artık oyunun kuralları değişti. Ben geçtiğimiz yılki tüketimimden farklı bir tüketim kalıbı içerisinde tüketim mi kısayım deme şansı yok. Çünkü iki bin yirmi dört yılı içerisinde siz beş bin kilowatt saat yıllık olarak geçmişsiniz, geçmiş olsun.
Yani tarifeniz değişti bile sizin şu anda.
Tabii değişti bile yani. Siz farkında değilsiniz ama iki bin yirmi dörtteki
Korkunç bir şey. Oyun oynanmış, maç başlamış, siz kuralı değiştiriyorsunuz.
Evet. E, ikinci büyük, e, şey de bu. Risk de bu. Siz artık önünüzü görme şansınız hem fiyat olarak yok hem de tüketim olarak yok. Çünkü siz tüketiminizi iki bin yirmi beş için kıssanız dahi iki bin yirmi dörtte, e, bu tüketimi yapmışsanız geçmiş olsun. İkinci büyük.
Yani ancak iki bin yirmi altı için önlem almaya başlayabiliriz şimdi.
Evet.
Peki şunu da konuşalım. Ben aslında baktığımda mesela benim, bizim evin, e, geçen ayki faturası yüz seksen T L. E, şimdi insanlar bazen şaşırıyor ama ben oldukça dikkatliyim iklim meselesi yüzünden. Elektrik tüketecek her şey benim evde, yani benim en çok dikkat ettiğim mesele. O yüzden de elektrikli araçları çok özenle seçtim. Ampullerin hepsini değiştirdim. Yani dikkatli de kullanmaya çalışıyoruz ve faturalarım genelde bu civarlarda geliyor. Siz, e, açıklamalarınızda da diyorsunuz ki bu yeni fatura limit, yani aylık dört yüz on yedi yanlış hatırlamıyorsam dört yüz on yedi liranın üstünde faturanız geliyorsa siz bu yeni tarifeye, tarifeyle muhatap olacaksınız diyorsunuz.
Yok şey, bir dört yüz on yedi kilowatt saat.
Pardon, dört yüz on yedi kilowatt saat.
beş bin on ikiye böldü dört yüz on yedi kilowatt saat. Bu da ulusal tarifedeki, yani şu an hani uygulama öncesindeki faturalandırma metoduna göre yaklaşık bin elli liralık bir faturaya denk geliyor.
Hah, tamam. Ben ondan çok uzağım. Yani benim faturam herhalde yine ulusal tarifeye sabit kalacak.
Öyle olacak ama yani vatandaşlarımız aylık ortalama bin elli lira bir fatura veriyorlarsa, ödüyorlarsa, e, bir anda yüzde doksan altı.
Hani bin lirayı geçemem.
Yani biz geçtiğimiz yılın trendine bakıp piyasa takas fiyatının oluşma eğilimine bakarak yaptığımız hesaba göre E, yaklaşık yüzde doksan altı, yani hiç ulusal tarife bir zam gelmese bile, yani hükümet, Enerji Bakanlığı, e, ben iki bin yirmi beş yılı ocağında enerjiye zam yapmıyorum, aynı fiyatlar geçerlidir dese bile siz zaten uygulama değişikliği yüzünden bir anda yüzde doksan altı gibi,
Biz ona iki katı diyelim bence <laughs> yüzde doksan.
katı gibi bir
Yani bin lira yerine bir anda iki bin lira fatura ödeyeceğiz.
Evet.
Bu tabii şimdi bana çok yüksek bir rakam geliyor. bin lirayı kim ödüyor ki diye soruyorum haliyle, çünkü ben gerçekten hani az fatura ödüyorum ama sonra düşünüyorum ki bizim görmediğimiz meseleler var. Özellikle güney bölgelerinde yaşayanlar. Yani orada kış ayları çok kısa sürdüğü için evlerine doğalgaz veya başka ısıtma yöntemleri almıyorlar. Elektrikle evlerini ısıtmaya, hatta klimayla ısıtıp soğutmaya devam ediyorlar. Tahminen onlar bu faturalardan, e, etkilenecekler büyük bir ihtimalle.
Ne yazık ki öyle. Şimdi, e, Sayın Enerji Bakanı, e, daha uygulama netleşmeden önce bu uygulamanın ipuçlarını vermiş olduğu açıklamalarında biraz hani şöyle bir ifade kullanmıştı. İşte yoksullar için bu ya da işte orta gelirliler için, e, bu uygulama değişikliği bir etki yaratmayacak. Zenginler için, işte arabanın arka koltuğunda oturanlar için, kendi elektrikli aracını evinde şarj edecekler için geçerli olacak gibi bir ifade kullanmıştı. E, ve orada şöyle bir algı yaratılmaya çalışılmıştı. Yani halkın çok büyük bir kesimi için bu uygulama değişikliği etki yaratmayacak gibi bir algı yaratılmaya çalışılmıştı. Ancak oluşturulan limit, yani yıllık beş bin kilowatt saatlik bir limit, öyle, e, yalıların, e, işte müstakil evlerin ancak, e, geçeceği bir limit değil. Tam da sizin ifade ettiğiniz gibi, e, özellikle, e, güney bölgelerimizde, yani yılın üç ayı siz evinizi klimayla, iki odanızı klimayla ısıtırsanız ya da soğutursanız beş bin kilowatt saat limitine takılma riskiniz çok yüksek. Yani öyle, e, hani zenginin yalısı olan, yatı katı olan insanların etkileneceği bir limit değil bu. Bu, e, orta gelirli, e, bir hane, dört kişilik bir ailenin evini işte doğalgazla ısıtmıyorsa, klimayla ısıtıyorsa yılın iki, odası, iki, iki odasını, e, klimayla ısıtıyorsa ya da soğutuyorsa ya da yılın iki ay, üç ayı günde dört saat, e, iki odasını elektrikli sobayla ısıtıyorsa ne yazık ki bu limite takılma riski yüksek.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Yeni faturalarla karşılaşacaklar ve iki kat, bir anda iki kat elektrik faturası, çok ciddi rakamlar bunlar. Yani bin liradan bahsediyorsunuz, iki bin lira oluyor. Asgari ücretin ne olduğunu biliyoruz. Yani sadece bunun elektriğe iki bin lirasının gittiğini düşünsenize, bu korkunç bir şey. Peki burada bir adaletsizlik de var. Çünkü aslında dünyada birçok ülke hani enerji tüketimini azaltmak, bunu bazen çevre için, bazen işte dışarıdan enerji ithalatını azaltmak için yapıyor. Bence kötü bir şey de değil. Yani ben çevre açısından da bunu doğru buluyorum ama burada bir e, balık tutmayı öğretme meselesi yok.
Bir yanda bir cezalandırma politikası var. Yani insanlara bir seçenek sunulmuş da değil. Ben olsam örneğin tasarruf yapmak istesem herhalde işte buzdolabı gibi elektrik faturalarının üçte birine denk gelen elektrikli ara, aletlerin K D V oranını sıfırlardım. Onun, hani çok iyi verimli olanların alınması için böyle teşvikler ortaya koyardım. Önce insanlara daha az enerji tüketmenin fırsatlarını ve yollarını gösterirdim. Sonra da belki cezalandırmaya, hani çok tüketiyorsa hala giderdim ama böyle bir şeyden bahsetmiyoruz burada. Ayrım bile yok. Yani kim neden o enerjiyi kullanıyor, o elektriği kullanmak zorunda mı değil mi? O bile konuşulmamış. Hatta son bir düzeltme oldu demiştiniz bana yirmi dört Aralık'ta. Yani onu bile düşünmemişlerdi son anda. Herhalde itirazlarla geldi.
Evet, bunu ne yazık ki
Evlerinde hastası varsa, yani diyaliz makinesi kullanıyorsa, değil mi? Ve
Evet, şimdi ilk tebliğde e, bu beş bin kilowatt saat hanelerdeki e, limitin herhangi bir istisnası tarif edilmemişti. E, biz de bunu kamuoyuna açıkladık. Yani itiraz noktalarımızdan birisi de buydu aslında. Sonra kamuoyunda da bir tartışma yarattı tabii. Yani sizin evinizde hasta, e, elektrikli bir bakım ünitesine, diyaliz gibi zorunlu olan hastalarınız olabilir. Bu zaten bunlar yüksek enerji tüketen, e, ekipmanlar ve yaşam destek üniteleri bunlar. E, bunlar ne olacak diye bir soru sormuştuk. En son yirmi dört Aralık'ta e, bu uygulamayı netleştirmeye çalışan bir tebliğ yayınladı E P D K. Orada bu, e, şey en azından iyi bir, sonradan da olsa geç de olsa sonradan bir düzeltme yaptılar. Bu, e, yaşam destek ünitelerini, diyaliz makinelerini vesaire bunları eski limite tekrar, e, çekmişler. Dolayısıyla, e, iyi bir gelişme tabii bu. E, bu, e, şey için yani solunum cihazları, diyaliz makineleri gibi evde bu ekipmanları sürekli kullanmak, kullanması gereken haneler için bir istisna kılmışlar.
Bunu da herhalde bir şekilde başvuracaklar, belirtecekler. Aslında bir prosedürelde bir işlem çıkartmış, e, oldular.
Belgelenmesi lazım.
Yalnız bunu düşünmeden bu uygulamayı yapmaları altı gün, yedi gün kala hani tarifenin, e, geçerlilik kazanmasına bu düzeltmeyi yapmaları da aslında ne kadar hazırlıksız ve az düşünülerek bu işin yapıldığını da gösteriyor bence bize.
Öyle, yani burada şu var tabii. Yani biz hani en başından beri biraz da belki, e, ilerleyen kısımlarda onları da konuşuruz. E, siz aslında, e, tek ve bütün olan bir enerji alanını, e, yani merkezi plan ve kamusal bir anlayışla ve merk-, merk-, tek elden yürütülmesi gereken bir, e, elektrik enerjisi alanını bu alanda bir piyasa yaratacağım, Eee, bir rekabet yaratacağım diye sanal aktörlere bölerseniz bu alanı yönetemezsiniz. Sonra da bu sanal aktörlerle zorlama piyasayı yaşatmak için de sürekli uygulama değişikliği yapmak zorunda kalırsınız. E, onu da yapma şansınız yok. Her yaptığınız, e, piyasayı yaşatmak için uygulama farklı komplikasyonlar doğuruyor. Sonra o komplikasyonu düzeltmek için de revizyonlar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da onun bir göstergesi aslında.
Mahir Bey, peki burada bir başka mesele de bir ha- haksızlık meselesi de galiba ticarethaneler için de olabilir diye düşünüyorum ben. Orada da üst tarife biraz daha fazla tabii. Ee, yani konutlardan daha fazla ama ticarethanelerde de mesela bir terziyle işte bir kasap, yani iki tane buzluğu olsa bir kasabın, yirmi dört saat çalışsa bu buzluklar belki bu yüksek rakamlara, tüketim rakamlarına ulaşabilir.
on beş bin kilowatt saat.
Mecbur da ulaşmak zorunda. Yani dondurmacı düşünüyorum, bilmiyorum, aklıma böyle hani buzluğu olan.
Tabii, tabii, tabii. Yani çok haklısınız. Orada da orada da bir ayrım yok.
Orada da bir ayrım yok.
Ee, dediğiniz gibi sürekli işte soğutma ya da ısıtma ihtiyacı olan bir küçük ticarethane şeyi gereği, e, yani işin doğası gereği işte, e, bir buzdolabı olan, soğutma grupları olan, kasapların etleri soğuttukları bir hani şeyin olduğunu düşünün. Bir reyonun olduğunu ya da işte bir ne diyelim, o etlerin saklandığı bir bö-, bölmenin o-, zorunlu olduğu bir yer, kasap gibi bir işletmeyi düşünün. Ya da işte ı-, ısıtmayla iş yapan, e, bir, e, ticarethaneyi düşünün. E, bunları elektrikle ısıttığını düşünün. E, buralar için de siz neredeyse küçük, belki bir iki kişinin çalıştığı bir ticarethaneyi, e, binlerce, on binlerce kişinin çalıştığı fabrikalarla aynı düzleme alıyorsunuz ve aynı muameleye tabi tutuyorsunuz ve aynı fiyattan bunları faturalandırıyorsunuz. Dolayısıyla bu da bir başka haksızlık. Bir başka şey de şu tabii, e, bu beş bin kilowatt saatlik limit, e, sadece haneler için değil, apartmanların ortak kullanımları, siteler, e, gibi yerler için de geçerli. Yani işte bir sitenin düşünün, ya bir yazlık sitenin ya da herhangi bir sitenin bir pompası olduğunu, suyu kuyudan aldığını, e, ya da asansör gibi, e, elektrikli şeylerin olduğunu, tüketen araçların olduğunu düşünün. E, dolayısıyla burada sadece hanelerin dolaylı elektrik faturalarına değil de, e, onunla beraber, e, apartmanların işte ortak kullanımı olan ve dolayısıyla apartman aidatlarına, e, işlenen, e, elektrik tüketimlerinin de büyük oranda artacağını, ki bunların artma ihtimali, yani bu yıllık beş bin kilowatt saati geçme ihtimalleri çok daha yüksek. E, bunlar bir başka haksızlık. Yani nereden bakıyorsunuz?
Oradan yok gibi. Ben hemen bu zam haberleri gelince apartmandakilerle konuştum. Bizim bütün asansör, işte ısıtma, aydınlatma için tek sayaç varmış. Yani tek sayacın bütün bunları karşılıyorsa geçmemesi mümkün değil neredeyse.
Mümkün değil.
Eee, ya bir anda bütün apartmanlarda o ortak elektrik faturası dediğimiz yani faturanın iki ka-, ikiye katlandığını görecekler bu ayın sonunda.
Ne yazık ki öyle.
Ya kimse belki bunun farkında değil ama Şubat'ta büyük bir <chuckles> ortalık karışabilir, yani isyan çıkabilir. Eee, ciddi ciddi rakamlar büyüyecek. Peki, e, bütün bunların gerekçesi ne? Yani hükümetin ekonomik kriz için parası mı yok, para mı bulmaya çalışıyor? Çünkü onlar diyorlar ki biz zaten sübvansiyon ediyoruz elektriği, artık etmeyeceğiz diyorlar. Bu ne kadar doğru?
Şimdi sübvansiyon derken kastettikleri şey şu tabii. Bu borsada oluşan anlık fiyat zaten uygulama değişikliğiyle insanların faturalarına bir artış olarak yansıyacağına göre ulusal tarifemiz bizim borsadaki piyasa takas fiyatının altındaydı. Yani sübvansiyon dedikleri şey aslında kamunun borsada oluşan, yani işte dağıtım şirketlerine ve bu perakende şirketlerine satılan, e, elektrik fiyatından daha düşük fiyata hanelere bir enerji veriyor olduğu gerçeğiydi. Sübvansiyon dedikleri şey buydu. Şimdi, e, bu aslında iki şey gösteriyor. Birincisi, yani bu sübvansiyon denilen, yani borsada oluşan fiyatla, e, ulusal tarifedeki fiyat arasında bir fark oluşması aslında bize iki şey gösteriyor. Bunlardan bir tanesi enerji fiyatlarının, yani bu borsanın, e, bize s-, özelleştirmelerin bize söylendiği gibi enerji fiyat ilk özelleştirmenin ortaya çıktığı dönemde vaaz edilen ne tezat olarak ucuzluk yaratmadığı, piyasanın doğal tekel olan bu alanda piyasa mekanizmasının pahalılık yarattığının bir itirafı aslında. Ee, birinci tarafı burası. İkincisi de şu, sizin enerji portföyünüz, yani birinci enerji kaynağınız ne kadar fosil yakıtlara ve dışa dayalı olursa, e, siz birinci enerji fiyatlarınız o kadar yüksek olur. Sizin, e,
Çünkü fiyatı arttıran onlar galiba, değil mi? Yani güneş, rüzgar, hidroelektrik arttırmıyor fiyatı.
Tabii ki hidroelektrik arttırmaz. Güneş, rüzgar, bunlar hani ilk yatırım maliyetleri, e, onları bir yerde ki orada da bir destekleme mekanizması var biliyorsun.
Doğru, YEKDEM'den dolayı da bir fiyat artışı geliyor belki ama
Bunlar evet, fiyat artıyor ama, ama bunların, e, marjinal enerji bedelleri çok düşük. Dolayısıyla fiyat arttıracak ana ekse, ana etken sizin için, e, bir, e, dış enerji kaynağı olan doğalgaz, petrol ve ithal kömür gibi kaynaklar.
bir de buna nükleer eklenecek bu sene devreye girerse.
Yani nükleer ayrı bir
O bambaşka. Onu da ayrıca konuşuruz. Başka bir program yapmak lazım. Çünkü yani çok yüksek bir bedel var. Şu andaki piyasa takas fiyatının iki katına falan çıkan bir alım garantisi verildi nükleere.
Onu da sonra konuşalım. Bütün bunlar yüzünden Evet.
Aslında bu, bu, bunun aslında ifadesi. Şimdiye kadar aslında e, bu yanlış enerji politikasını kamu maliyesi üzerine bir yük bindiriyorlardı. Şimdi e, işte hem yeni Maliye Bakanı'nın Sayın Mehmet Şimşek'in e, ekonomiyi, ma- o makro dengeleri işte kendileri açısından düzeltme politikası gereği, gerekse ülkenin içinde yaşadığı ekonomik krizin e, kamuya yüklediği maliyetin artık karşılanamaz olması gereği e, artık diyorlar ki biz bu e, yükü kaldıramayacağız. En azından belli tüketici gruplarında sizi e, piyasayla baş başa bırakıyoruz.
Sırtımda bir ağırlık hissetmeye başladım. O yük galiba geldi benim sırtıma ya da bizim sırtımıza, e, bindirildi gibi geliyor. Yanlış bu enerji politikalarının bedelini yine bize ödetiyorlar. Halbuki biz bu kararları almadık. Peki siz, e, ne yapıyorsunuz? Bu, e, zammın geri alınması için bir hukuki süreç başlattığınızı biliyorum.
Evet.
Bir, e, son olarak da son iki dakikamız herhalde. E, sizden onu da öğrenebilirsek.
Bir, bir, yani kamu kurumu niteliğinde bir meslek odası olarak kamusal sorumluluğumuz gereği biz bu yanlış uygulamayı, bu programda bahsettiğimiz gerekçelerle aslında, yani öngörülemez olması, e, işte geriye dönük tüketiminizi baz alıyor olması, e, ha-, halkın, e, kendi faturasını öngöremeyecek olması, be-, belirlenen beş bin kilowatt saatin özellikle keyfiliği, yani hiçbir bilimsel karşılığı olmaması gibi gerekçelerle, e, kamu adına denetim görevimizi, e, yerine getirerek bir hukuk süreç başlattık. Bu uygulama iptali için bir dava açtık. E, daha henüz ilk şeyi görülmedi. E, ama ne kadar hızlı bir şekilde görülürse ben umudum, e, burada hukuki denetim sonunda bu yanlış uygulamanın, e, geri dönüleceği yönünde. E, bunu da sizin aracılığınızla kamuoyuyla paylaşmış olayım.
Yürütmenin durdurulacağını umuyorsunuz yani buradan ve iptal edileceğini düşünüyorsunuz.
Evet, yani beklentimiz o. Önce yürütmeyi durdurma tabii talebimiz, sonra da iptalini hızlı bir şekilde bekliyoruz.
Peki Mahir Bey, çok çok teşekkürler. Yani
Çok sağ olun Özgür Bey.
e, katıldığınız için programımıza çok teşekkür ederiz. TMMOB e, Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Ulutaş konuğumuzdu. Kendisiyle bugün yeni elektrik zammını ya da gizli elektrik zammını konuştuk. E, detayları da anlatmaya çalıştık size. Hani kimi vuracak, nasıl vuracak, varsa bir gerekçesi onu da konuşmaya çalıştık ama pek böyle mantıklı bir gerekçe de açıkçası ortada yok. E, yeni yıla böyle bir programda başlamak tabii ki biz de istemezdik. E, zam haberiyle, e, kötü haberle başladık ama bu aslında tam da bizim bu konularla ilgilenmemizin, yani Ekosfer biliyorsunuz bir iklim ve enerji konusunda çalışan bir çevre örgütü.
bir sivil toplum örgütü. Niye bu konularla çalışıyor? Çünkü bu enerji politikalarına, iklim politikalarına, e, müdahil olmazsak, onları eleştirmez, düzeltmeye çalışmazsak yurttaşlar olarak, e, gördüğünüz gibi başımıza zamlar, e, faturalar, yanlış tercihler, yanlış santraller, bunun sonucu da işte iklimin değişmesine kadar giden korkunç çevre felaketleri, doğa, e, sorunları yaşıyoruz. O yüzden de bu konuları yakından takip etmeye biz devam edeceğiz. Mahir Bey, tekrar teşekkürler, iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Sevgili dinleyicilerimiz, evet, yeni yılın ilk programında sonuna geldik. Sıcak Hava Dalgası'nı her hafta Kısa Dalga üzerinden dinleyebilirsiniz. Ben Deniz Özgür Gürbüz. Size tekrar iyi bir yıl din-, diliyorum ve gelecek hafta görüşmek dileğiyle programı burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.